Herkese selamlar, ben node101'dan Canberk. node101 olarak oluşturduğumuz validasyon fonumuzla beraber validatörü olduğumuz projelerin sayısını hızla arttırmaya devam ediyoruz. Bu video serimizde de validatörü olduğumuz yeni projeleri inceleyip tokenlarının nasıl stake edileceğini öğreniyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü projemizin adı Canto. Dilerseniz ilk olarak Canto'yu inceleyerek başlayalım. 2022 yılının Ağustos ayında kurulan Canto, genelleştirilebilir ve izinsiz bir Layer 1 blok zinciri olarak karşımıza çıkıyor. Yani Canto ile geliştiriciler akıllı sözleşmeler ve merkeziyetsiz uygulamalar oluşturabiliyorlar. Mevcut finansal sistemlere bir alternatif sunmak ve merkeziyetsiz finansı geliştirmek için oluşturulan Canto, Ethereum sanal makinesi yani EVM kullanılarak inşa edilmiş ve ayrıca Cosmos SDK kullanıyor. Yani Cosmos'un tokenları ile ERC20 tokenlar arasında bir köprü görevi görmekte. Ayrıca yeni sistemleri erişilebilir, şeffaf, merkeziyetsiz ve ücretsiz hale getirmek için tasarlanmış. Canto'nun en çok üstünde durduğu konuya gelecek olursak buna merkeziyetsizlik diyebiliriz. Çünkü Canto tamamen merkeziyetsiz olmak için hiçbir vakıf, ön satış veya girişim destekçisi olmadan başlatılmış bir proje. Canto'nun yol haritasına baktığımız zaman ise Canto'nun kamuya açık bir yol haritası bulunmuyor. Ama bu gelecek planları olmadığı anlamına gelmez. Canto ekibi sağlıklı DeFi ekosistemlerini ayakta tutan 3 temel ilke belirlemiş. Ve bu 3 temel ilke doğrultusunda da 3 ürüne odaklanıyor. Bu ürünlere baktığımız zaman da ilk olarak Canto DEX karşımıza çıkıyor. Canto DEX yönetilmeyecek, web token başlatmayacak veya ek ücretler uygulamayan bir dijital borsa. Bu özellikleri sayesinde Canto DEX, insanların daha iyi bir getiri arayışıyla paralarını farklı bir borsaya taşıma olasılığını önlüyor. Bir diğer ürünümüz ise Canto Lending Market, yani Canto borç verme piyasası. Burayı incelediğimiz zaman da Canto'nun merkeziyetsiz borsasından LP tokenlarını teminat olarak yatırmalarına olanak tanıyan bir borç verme protokolü olarak karşımıza çıkıyor. Bu teminat bir borç verme piyasası sağlamak için kullanılıyor. Ayrıca Canto Lending Market, ekosistemin büyümesine ve geliştiriciler ile DeFi kullanıcıları için işe yarayan bir ortam yaratmaya odaklanan stakerlar tarafından yönetiliyor. Son ürünümüze baktığımız zaman ise NOTE isimli bir stabil coin karşımıza çıkıyor. Aslında Canto projesini kısaca böyle özetleyebiliriz. Şimdi Canto takımına bakalım. Canto'nun arkasındaki ekip anonim olarak faaliyet gösteriyor ve kendilerini gevşek bir şekilde organize olmuş zincir yerel kurucular topluluğu olarak adlandırıyorlar. Ayrıca kendilerine katkıda bulunanlar diyorlar. DeFi Pulse ve Slingshot Crypto'nun kurucu olacağı olan Scott Lewis, Canto projesinin co-founder olarak karşımıza çıkıyor. Plex ekibi ise ağın ücretsiz kamu altyapısını ve Canto.io'nun ucunun geliştirmesinden sorumlu olan bir başka katılımcı grubu.
Ekipteki diğer insanların sosyal medya hesaplarını incelediğimiz zaman da görünüşe göre kurucu ekibin bazı üyeleri daha önce ortak projelerde birlikte çalışmış ve şu anda da Canto üzerinde çalışmak için tekrar bir araya gelmişler. Canto takımını da kısaca böyle özetledikten sonra dilerseniz şimdi Canto tokenlarımızı alıp stake aşamasına geçelim. Evet, bugün Canto tokenlarımızı MEXC borsası üzerinden alacağız. Dilerseniz ilk olarak sembolik bir miktar Canto alarak başlayalım. İşlemimizi onayladıktan sonra gerçekleşmesini bekliyoruz ve direkt gerçekleşiyor. Devamında cüzdan bölümümüze gidip Overview diyerek elimizdeki Canto'ları görebiliriz. Burada Withdraw diyerek elimizdeki Canto'ları MetaMask adresimize atmamız gerekiyor. Bunun için de Canto sitesine gidip Canto ile MetaMask cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor. Connect Wallet dediğimizde cüzdanımız bağlanıyor. Burada ben daha önceden cüzdanımı bağladığım için bir onay aşaması gerçekleşmedi. Ama siz burada cüzdanınızı bağladığınızda MetaMask cüzdanınızdan onay vermeniz gerekiyor. Devamında da Canto adresinizi kopyalayıp buradaki adrese yapıştırıyoruz. Ve sonrasında da elimizdeki Canto'ları buraya gönderebiliriz. Fee olarak bir adet Canto kesiliyor. E-mail ve SMS onayı gelecek birazdan. Ondan sonra stake aşamasına geçebiliriz. Evet, Canto tokenlarımız şu anda cüzdanımıza geldi. Dilerseniz stake aşamasına geçmeden önce stake ederken nelere dikkat etmemiz gerektiğine bakalım. Stake etmeden önce ilk olarak komisyon oranlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer gidip %100 komisyon oranına sahip bir validatör seçersek, burada kazanılan tüm ürünler validatöre gideceği için bizim için mantıklı olmuyor. Buna çözüm olarak %0 komisyon oranına sahip bir validatör seçmek de çok mantıklı olmayabilir. Çünkü bazı projeler airdrop düzenleyecekleri zaman %0 komisyon oranına sahip validatörleri airdrop dışında bırakabiliyorlar. Çünkü onların sürdürülebilir olmadığını düşünüyorlar. Yani bizim için en mantıklısı makul komisyon oranına sahip validatörler seçmek oluyor. Bir diğer soru ise alt sıralardan mı yoksa üst sıralardan bir validatör mü seçmeliyim sorusu. Bu soruya cevap vermek gerekirse de stake edilen her bir token'ın oylama gücü olduğu için merkeziyetsizliği korumak amacıyla alt sıralardaki validatörleri seçebiliriz. Dilerseniz stake aşamasına geçelim şimdi. Bugün elimizdeki Canto tokenların bir miktarını node101 validatöründe, bir miktarını merkeziyetsizliği korumak amacıyla kurayla çekeceğimiz başka bir validatörde stake edeceğiz. İlk olarak node101 validatöründe stake ederek başlayalım.
Yani burada delegate diyerek elimizdeki tokenları stake edebiliyoruz. Undelegate diyerek stake işleminden vazgeçebiliyoruz. Stake işleminden vazgeçtikten sonra elimize buradaki tokenlar 21 gün sonra geliyorlar. Ya da redelegate diyerek stake ettiğimiz miktarı değiştirebiliyoruz. Şu an node101 validatöründe 9 adet Canto stake edeceğim. Yani burada onayladıktan sonra delegate butonuna basıyoruz. Daha sonra cüzdanımızdan onaylamamız gerekiyor. Burada sign diyoruz. Devamında da sign dedikten sonra işlemimiz onay gerçekleşecek. Evet, şu an işlemimiz gerçekleşiyor. Evet, işlemimiz gerçekleşti. Dilerseniz şimdi kura ile diğer validatörümüzü seçelim. Evet, bir diğer validatörümüz Damon DAO. Yani orada stake aşamasına geçelim. Evet, Damon DAO validatöründe de 9 adet Canto stake edeceğiz. Yine aynı şekilde burada onayladıktan sonra delegate tuşuna basıyoruz. Daha sonra cüzdanımızdan onaylamamız gerekecek. Burada tekrar sign dedikten sonra işlemimiz gerçekleşiyor. Evet, işlemimiz gerçekleşti. Şu anda elimizdeki Canto tokenlar stake ediliyor. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bugünkü videoda Canto projesini inceledik, takımını öğrendik ve Canto tokenların nasıl stake edileceğini öğrendik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.